Devam ediyoruz Kudüs T V'de sevgili seyirciler. E, günün gün ortasında malumunuz tartışma yeni anayasa, yeni anayasada neler var? E, partiler ne düşünüyor? E, Saadet Partisi ne düşünüyor? Onu e, soracağız. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Bülent Kaya e, konuğumuz olacak. E, Bülent Bey, e, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Selim Bey. İyi günler.
Çok teşekkürler. Ee, Ankara biraz hareketli. Partiler e, adeta birbirleri arasında mekik dokuyorlar. Ziyaret mekiği başladı. E, yeni partiler kuruluyor. C H P'den istifalar var. Saadet Partisi dün e, Demokrat Parti Genel Başkanı'nı ağırladı. E, bir hukukçu olarak önce sormak istiyorum. Yeni anayasa e, denilince e, ne geliyor akla? Ne düşünüyorsunuz yeni anayasa teklifleri hakkında?
Şimdi öncelikle siyasetin bir bilek güreşine döndüğü, yumrukların sıkıldığı, herkesin kendi mahallesinden karşı mahalleye bağırdığı ortamlarda bir anayasayı konuşma zemininin olmadığını düşünüyorum. Anayasa insanların, siyasi partilerin veya toplumsal kesimlerin birbirine el uzattığı, birbirini anlamaya çalıştığı ve birbiriyle tokalaştığı süreçlerde konuşulabilecek metinler. Çünkü normal yasa maddelerinden farklı olarak birer toplumsal sözleşme olmaları hasebiyle daha nitelikli bir çoğunlukla kabul edilecek metinler olduğu için anayasaların konuşulabileceği bir zemin, partilerin öncelikle birbirlerini düşmanlaştırmadığı, birbirlerini şeytanlaştırmadığı, birbirlerini anlamaya çalıştığı ortamlarda konuşulup sonuç alınabilecek metinler olur. Böyle bir ortam yokken anayasa değişikliğini gündeme getirmek, hele hele ön kabullerle o masaya oturmak, bir anayasa yapmaktan ziyade anayasa üzerinden toplumun gündemini işgal etme amacını taşıdığını düşünüyorum.
Peki e, yani muhalefetin özellikle Sayın Genel Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun dün e, Demokrat Parti Genel Başkanı'yla yaptığı görüşme neticesinde muhalefetten başlamalı hükümet dedi. E, böyle bir beklenti var mı?
Bak, sesi, sesinizi tam alamadım.
Yani hükümetin
Tekrar bir şey yapabilir misiniz lütfen? Bir kesinti oldu.
te, Temel Karamollaoğlu Bey, e, hükümet eğer bu konuda samimiyse muhalefetten başlamalı dedi görüşmelere. E, böyle bir e, randevu trafiği bekliyor musunuz? Yani hükümet kanadı, M H P ve AK Parti kanadı muhalefet partilerini ziyaret edip yeni anayasayı görüşmeye başlar mı?
Şimdi ifade ettiğim gibi yani yeni bir anayasaya konuşmanın zemini bir ön kabul, ön şart olmamasına dayanıyor. Şimdi bugün e, ilk bu yeni anayasayı gündeme getirdiği zaman Sayın Cumhurbaşkanı herhangi bir ön şart ileri sürmemişti. Ancak geçen gün yapılan yazılı açıklamada bugün de Sayın Bahçeli'nin grup toplantısında ifade ettiği işte parlamenter sistemin izlerini tamamen silecek, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin bütün e, kurumlarıyla kökleşmesini sağlayacak bir anayasanın zamanı gelmiştir gibi bir ifade kullandı. Şimdi dolayısıyla Burada yani Cumhur İttifakı'nın ortaklarının ilk önce kendi aralarında bir karar vermesi lazım. Sayın Abdülhamit Gül de bugün bin dokuz yüz yirmi bir ruhuyla bir anayasadan bahsetti. bin dokuz yüz yirmi bir ruhunda meclisin aktif olduğu ve tamamen bütün süreçlerin meclis tarafından yürütüldüğü bir anayasaydı aslında, yani milli mücadele döneminde. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nın ilk önce kendi içerisinde bir karar vermesi lazım. Yani nasıl bir anayasa düşünüyorlar, nasıl bir siyasal zemin düşünüyorlar, buna bir karar vermesi lazım. Siz nasıl bakıyorsunuz diye soracak olursanız biz devlet bu anayasada nasıl yapılandırılacak, kuvvetler ayrılığı ne olacak, yasama, yürütme, yargı birbirinden bağımsız ve birbirini dengeler şekilde olabilecek mi? Temel hak ve hürriyetlere nasıl yaklaşıyoruz? Yani asıl olan vatandaşı devlete karşı korumak mı, yoksa devleti vatandaşa karşı koruyacak bir anayasa mı yapmak istiyorsunuz? Yine merkezi idare ile yerel yönetimlerin yetki dengesini nasıl ayarlayacağız? Yani yerel yönetimler dediğimiz belediyelere yetki vermeyip bunları merkezde mi toplayacaksınız? Yine İçişleri Bakanlığı ve hükümet belediyeler üzerinde bir vesayet makamı gibi mi duracak? Yoksa belediyelere bazı yetki ve hizmetleri devredip onların imkanlarını genişletmeyi mi düşünüyorsunuz? Bütün bunlar yeni bir anayasa içerisinde konuşulması gereken e, konular. Dolayısıyla ben e, anayasa gündemi de eğer hükümet samimiyse şöyle bir teklifte bulunuyorum. Gelin topluma ve diğer partilere bir anayasa dayatmayın. Bir kuvvetler ayrılığına dayanan parlamenter sistemi esas alan partiler bir anayasa hazırlasın. Cumhurbaşkanı hükümet sistemini esas alan partiler de bir anayasa hazırlasın. Bunlar mecliste kabul edilsin ve referanduma gitsin. Halk madem millet hakemse hangi anayasayı millet e, seçerse o anayasayla bu ülke idare edilsin gibi bir teklifle geliyoruz. Ama yok biz bunu kabul etmiyoruz, millete güvenmiyoruz diyorsanız o zaman milletin gündemini boşuna meşgul etmeyin.
Peki
Kapanan iş yerlerini, kapanan esnafları, ay sonunu getirmekte zorlanan dar, dar gelirleri, e, yani bu, bunları çözmeye gayret edin. Bu anayasa bunları çözmek için yeterli de artar bile.
Bülent Bey, siz e, dediniz ki ön koşulsuz, şartsız bir anayasa teklifi gelmeli dediniz. E, Devlet Bahçeli'nin de işte e, başkanlık sistemini güçlendirecek bir anayasadan bahsettiğini söylediniz ama muhalefet Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, evet.
Aslında başkanlık sistemi değil de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi.
E, ama muhalefetin de e, şerhi e, güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir ön kabulü var.
Evet.
Yani muhalefet de bu ön kabulünden vazgeçmek zorunda değil mi? Ortak bir zeminde buluşabilmek için.
İşte ben de diyorum ki her ikisi de ön kabulünden vazgeçsin, halka iki seçenekli bir anayasa götürelim. Bu da mümkün yasal olarak.
Yani halkın önüne iki seçenek sunacak, hangisini kabul ederseniz diye.
Yani tabii ki yani madem halk millet olarak görüyorsak ve halkın hakemliğine başvuralım. Kimse kimsenin yani ön şartına dayalı bir anayasayı sadece halka götürürüm gibi bir ön şart koşmasın. Benim ifade etmek istediğim husus bu. Yani millete iki seçenekli bir anayasa da götürülebilir eğer teklifinde samimi ise. Yok biz böyle bir ikili teklifi götürmeyiz ancak bizim kabul edebileceğimiz bir anayasayı halka götürürüz diyorsanız siz millete güvenmiyorsunuz. Sadece kendi seçeneğinizi millete dayatmak gibi bir e, yaklaşım içerisindesiniz diye görülebilir.
Peki siz Saadet Partisi olarak kuvvetler ayrılığının net bir şekilde belirlenmiş olduğu bir e, başkanlık sistemine karşı mısınız?
Elbette o da onun da konuşulabileceğini düşünüyoruz. Nihayetinde başkanlık sistemi olsun, parlamenter sistem olsun, dünya üzerinde test edilmiş, artıları eksileri belirlenmiş, e, uygulanan siyasal rejimler. Dolayısıyla her ikisi de olabilir ancak bugün uygulanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi daha ziyade Milliyetçi Hareket Partisi'nin AK Parti'yi vesayet altına almak için dayattığı bir sistem. Dikkat edin, yüzde işte altılık yedilik bir parti artık e, iktidarın bütün icraatlarını neredeyse e, çepeçevre sarmalamış durumda. Yani bundan AK Parti'nin e, seçmenleri de rahatsız. Çünkü yani biz mi iktidarız, M H P mi, buna karar veremedik gibi bir yaklaşım içerisindeler. Dolayısıyla yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de M H P'nin ısrarcı olmasının temel sebeplerinden bir tanesi AK Parti'nin kendisine mecbur olduğu az oyla geniş kitleyi yönlendirebilecek siyasal ortamı ilaneye devam ettirmek istemelerinden kaynaklanıyor. Yoksa bu sistemin milletin hayrına olduğuna inandıkları için değil.
Peki e, yani konuşulacak anayasa e, yani eğer e, suni gündem değilse ki Temel Bey onu da ifade etmiş, yani bunu suni gündem olarak da görebiliriz. E, Davutoğlu'nun da bu tür e, açıklamaları var. E, hangi zeminde tartışılmalı? Yani bütün siyasi partiler bir araya gelip konuşulmalı mı? Nasıl bir beklentiniz var? Yani hükümeti bu anlamda e, neye davet ediyorsunuz açıkçası?
Şimdi anayasaları konuşacak olan, yani anayasa meclisin işi. Dolayısıyla bunu Cumhurbaşkanı'nın bir kere konuşmaması gerekiyor. O ancak AK Parti Genel Başkanı olarak bu sürece dahil olabilir ama bu meclisin işi, yürütmenin işi değil. Yani burada bu konunun Sayın Cumhurbaşkanı tarafından gündeme getirilmesi zaten bir kere meclisin ne kadar güçsüz olduğuna bir işaret. Bir diğer husus da ifade ettiğim gibi ön şartsız masaya oturmalı. Gerekiyorsa ikili bir anayasayı milletin takdirine sunmaya hazır olduğunu ifade etmesi lazım. Eğer bunu ifade edemiyorsa kendi getireceği teklife e, güvenmiyor, millete güvenmiyor manasına gelir. Dolayısıyla eğer Sayın Cumhurbaşkanı bugün çıkıp ey muhalefet partileri, sizin bir kısım ve ağırlıklı olan partiler, yani muhalefette yer alan partiler parlamenter sistemden yana bir tavır ortaya koyuyorlar. Gelin ya Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kökleştirecek bir anayasa teklifini biz hazırlayalım. Bu ülkenin kuvvetler ayrılığına dayanan parlamenter sisteme dayalı bir anayasayı da siz hazırlayın. Bunu önce milletvekillerinin takdirine sunalım. Daha sonra da e, her halükarda referanduma sunalım. Biz buna varız, hadi hodri meydan diyorlarsa biz muhalefet partileri olarak hodri meydan, işte bu durumda bir anayasanın yapılmaması için hiçbir sebep yok.
Ama yok siz benim çoğunluğum var, benim kabul etmediğim bir şeyi milletin hakemliğine götüremezsiniz derseniz o zaman sizin anayasa yapma gibi bir niyetiniz yok. Sadece gündemi işgal etme, gündemi değiştirme, milleti meşgul etme gibi bir niyetiniz var demektir.
E, peki yani iddia odur ki e, hükümet kanadı da mevcut sistemden rahatsız. Yani yüzde elli artı birden rahatsız. E, işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin geçtiğimiz günlerde bir kararname yayınlandı. İşte e, mizah konusu da oldu.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diye üç cümle vardı. E, bu sistemi de aslında hükümet kanadı da değiştirmek istiyor. E, katılır mısınız buna? Bir rahatsızlık var mı sizce?
Yani şöyle ifade ettiğim gibi AK Parti çevrelerinde genişçe konuşulan bir şey, AK Parti'nin fazlasıyla M H P'nin siyasal gücüne mahkum olduğuna dair bir inanış var ki ben de icraatlarına baktığım zaman en azından bu icraatlar AK Parti'nin icraatlarından ziyade özellikle siyasal anlamdaki söylemlerden Milliyetçi Hareket Partisi'nin damga vurduğu icraatlar olarak görüyorum. Bu sebeple bu AK Parti çevrelerinde rahatsızlık yapıldığını e, biliyorum. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı her halükarda iş başında kalmayı belki de milletin tercih ettiği bir e, anayasaya tercih edebilir. Yani ona da yani dediğim gibi bir şey diyemiyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı kendi siyasi geleceğiyle bir anayasayı aynı torbada eritmek istiyorsa buradan sağlıklı bir anayasa çıkmaz. Ancak ben her halükarda millete güveniyorum. Gelin beni M H P'nin esaretinden kurtarın gibi bir yaklaşım içerisinde olursa ben muhalefet partilerinin buna sıcak yaklaşacağını düşünüyorum.
Peki anayasa bir gündemdi. Türkiye'de uzun sürede konuşacağı benziyor bu gündem. Peki ittifaklar, e, malumunuz Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı diye bir ittifak var. E, Muhalefet Partisi içerisinde e, bölünmeler de var. E, C H P'den yeni bir parti çıktı. E, Millet İttifakı, yeni ittifaklar veya işte AK Parti M H P ittifakına yeni katılımlar, e, siyasette dengeleri nasıl yorumluyorsunuz? Yani bunu siyasi kimliğinizden biraz uzaklaşarak hukukçu kimliğinizle soruyorum.
Evet. Şöyle, yani ben niyetinde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkesin kendisini bir partide ifade edemediği zaman yeni bir parti kurma hakkının olduğunu düşünüyorum ve bunu da normal karşılıyorum. Herkes parti kurabilir. Ancak tabii siz parti kurduğunuz zaman milletin karşısına çıkarken yeni bir partinin gerekçeleriyle ilgili milleti tatmin etmek zorundasınız. Örneğin Sayın Sarıgül, yani iki bin on dokuz seçimlerinde Şişli Belediye Başkanı olmak için çok ısrar etti ve son dakikaya kadar mücadele etti Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi kendisini Şişli'den belediye başkanı adayı göstermeyince bağımsız aday oldu. Seçimi kaybetti. Şimdi de yeni bir parti kuruyor. Yani aslında iki bin on dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Sarıgül'ü Şişli Belediye Başkanı yapmış olsaydı bugün biz yani muhalefeti eleştiren veya işte Türkiye'nin yeni bir siyasi yapılanmaya ihtiyaç duyduğunu ifade eden bir Sarıgül'den ziyade Şişli halkının sorunlarını çözmek gayretinde olan bir belediyeci Sarıgül'le karşı karşıya kalacaktı.
Evet.
Yine Sayın Muharrem İnce işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmak için bir çaba gösterdi. iki bin on sekizde aday olduktan sonra da ben hiçbir zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık Sayın Kılıçdaroğlu'nun karşısına aday olarak çıkmayacağım vaadinde bulundu. iki bin on dokuzda da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak için bayağı bir uğraştı. Eğer Sayın İnce de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuş olup ve seçimi kazanmış olsaydı bugün İ B B Başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde gayet mutlu ve huzurlu bir şekilde siyaset yapmaya devam ederdi. E şimdi yeni parti kurunca halk ister istemez şunu soruyor. Ya siz yani aday olmak için uğraştığınız partilerde aday olamayınca mı bu tip e, arayışlara gidiyorsunuz? Yani bunu da milletin sorma hakkı var ama bu bunu değerlendirmek hani siyasi kimliğinizden bağımsız olarak e, sorduğunuz için bu cevabı verdim. Yoksa bir partinin iç işlerine girmek, onların durumunu değerlendirmek durumunda değilim. Ancak ben de sade bir vatandaş olarak bunun gerçekten yeni bir parti ihtiyacından mı yoksa gündemde kalma ihtiyacından mı doğduğunu sadece tahlil etmek bakımından e, buna işaret ettim.
Peki Saadet Partisi e, geçtiğimiz seçimlerde, her iki seçimde de e, bir şekilde belirleyici unsur oldu. Yani e, oy oranına bakılmaksızın e, bulunduğu taraf aslında e, seçimin de belirleyici tarafı oldu denebilir. E, önümüzde iki bin yirmi üçte veya öncesinde yapılacak seçimde Saadet Partisi'nin e, Millet İttifakı'nda mı, Cumhur İttifakı'nda mı yoksa yeni bir ittifak arayışında mı olacağını herkes merak ediyor. E, bu konuda nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şimdi burada yani şunu kabul etmek lazım ki son yıllarda Saadet Partisi'nin toplumsal kabulü gitgide genişleyen bir seçmen kitlesine ulaşıyor. Bunların oya dönüşmediği noktasında herkes hemfikir, yani takdir edilen ama henüz oya dönüşmeyen bir ilgi, bir alakanın Saadet Partisi'nde yöneldiğini hep beraber görüyoruz. Şimdi biz de Saadet Partileri olarak bundan sonraki süreçte seçime kadar ittifakları gündemimize almaktan ziyade toplumsal kesimlerle bakın siz hak ettiği oyu alamamış bir Saadet Partisi'nden bahsediyorsunuz ve Saadet Partisi özgül ağırlığıyla değil aynı zamanda oy oranıyla da Türkiye siyasetinde belirleyici bir konuma gelmediği zaman bu kısır sorunlarımız, kısır tartışmalarımız devam ediyor. O halde gelin özgül ağırlığını takdir ettiğiniz Saadet Partisi'ni oylarınızla da destekleyin ki Saadet Partisi'nin eli güçlensin, Saadet Partisi'nin siyasal ağırlığı oyu olarak özgül ağırlığıyla birleşsin ve bu tabiri caizse tahterevalliyi biraz tersine dönüştürsün noktasında milletin e, buluşmaya gayret etmiş olacağız. Yani ben bundan sonraki süreçlerde işte özgül ağırlığı yüksek ancak henüz oyu alamamış bir Saadet Partisi'nden ziyade Özgül ağırlığını oy oranıyla dengeli bir şekilde artıran bir Saadet Partisi'nin her geçen gün Türkiye siyasetinde yerini alacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Saadet Partisi'nin geniş toplum kesimleri de oluşturduğu güvenin bundan sonra oya dönüşeceğine ben inanıyorum. Çünkü Saadet Partisi oylarını artırıp güçlenmediği müddetçe Türkiye siyasetindeki bu ikili yapı bir şekilde düzelmiyor ve Saadet Partisi'nin bir avantajı da şu: herkes Saadet Partisi'ni oy oranı olarak değil, durduğu yer, ortaya koyduğu fikirler itibariyle kendisiyle birlikte görmek istiyor. Bu aslında Saadet Partisi'nin e, fikirlerinin ne kadar önemli ve değerli olduğunu ortaya koyuyor ve düşünün şu an hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı'ndaki partilerle görüşebilen, rahatlıkla bir araya gelebilecek potansiyele sahip olan tek partidir Saadet Partisi. Bu hani her iki tarafta da yer alabilir manasında söylemiyorum. Her iki kesim de Saadet Partisi'nin fikirlerine ihtiyaç duyuyor. Yoksa Saadet Partisi'nin işte Saadet Partisi'ne kalkacak el sayısına veya oy sayısına ihtiyaç değil bu. Saadet Partisi'nin fikrine ve Saadet Partisi'nin duruşuna ihtiyacı var her iki kesiminde. Bu da Saadet Partisi'nin aslında ne kadar doğru yerde durduğunun bir işareti. Önümüzdeki süreçlerde biz e, yani bu pandemi koşullarında biraz hafiflemesiyle e, seçmenle arazide daha fazla seçmene temas eden, milletle daha fazla yüz yüze gelen bir Saadet Partisi'ni medya mensupları olarak siz de önümüzdeki günlerde çok daha fazla görmüş olacaksınız.
Yani Saadet Partisi biraz daha bu özgür ağırlığını artıracak mı diyorsunuz?
Bu özgül ağırlığını oy oranıyla e, güçlendirecek ve artıracak. Buna inanıyorum. E, çünkü yani kamuoyunda böyle bir e, beklenti var. Bunun bir de bu özgül ağırlıkların oy oranına dönüşmesi, yani toplumsal kesimlerle güven kurmak kolay bir şey değil. Yani insanlar e, güvendikleri partilere daha fazla destek verirler. Yani artık bundan sonraki süreçte Saadet Partisi'nin sadece söz söyleyen bir parti değil, aynı zamanda söylediklerini e, icraata dökebilecek, ülkenin sorunlarını çözebilecek güce de sahip olduğunu e, bizim de anlatmamız lazım millete. E, bunu anlatabildiğimiz oranda da ben e, ciddi bir oy artışını da göstereceğini ve seçimlerin belirleyici partisi olacağını düşünüyorum.
Peki son soru, e, malumunuz şeyi konuşmaya devam edeceğiz. Anayasa tartışmalarını konuşmaya devam edeceğiz. E, yeni anayasa söylemleri siyasetteki bu kutuplaştırıcı dili, ötekileştirici dili yok edip bütün siyasi partilerin genel başkanlarıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nı bir masa etrafında toplayıp e, yeni anayasayı konuşmaya zemin hazırlayabilir mi?
Yani inşallah temennimiz odur ki öyle bir zemin hazırlasın, ancak yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın son yıllarda özellikle yürüttüğü siyaset itibariyle Kutuplaşma veya kamplaşma üzerinden kendi seçmenini konsolide etme, işte C H P zihniyeti söylemleriyle e, muhafazakar kitleyi sürekli tedirgin ederek kendi yanında bulundurma siyasetinden ben kolay kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu kolaycı bir yol. Yani siz işte birini şeytanlaştırdığınız zaman hiçbir şey yapmanıza ihtiyaç hissetmeden de yanınızda belli bir seçmen kitlesini toplayabiliyorsunuz. O açıdan ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın yani böyle bütün partileri e, meşru, yani meşru derken hukuki meşruiyeti kastetmiyorum. Yani siyaseten toplum gözünden meşru görecek şekilde bir araya getirecek bir zemini kolay kolay inşa edebileceğini düşünmüyorum. İnşallah yanılıyorumdur. Yani yanılmayı isterim doğrusu.
İnşallah. Biz de bu konuda, çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var.
Evet.
E, Türkiye'nin artık normalleşmeye ihtiyacı var. Umarız ki yeni anayasa tartışmaları bu anlamda e, bir e, dönüm noktası olur. Son olarak hukukçu kimliğinize yine Enis Berberoğlu ile ilgili bir karar e, var malumunuz. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz son olarak?
Şimdi bu Enis Berberoğlu ile ilgili karar ilk çıktığında da biz itiraz etmiştik. Yani usule dair itirazlarımız vardı. Suç işlemiştir, işlenmemiştir, o mahkemelerin konusu. Dedik ki Enis Berberoğlu'nun Anayasa Mahkemesi'ne yapılmış bir hak ihlali kararı var. Şimdi daha önce yani e, hakkında ilk derece mahkemelerinden karar verilip sonra Yargıtay'da kesinleşen kişilerle ilgili hükümler kesin hüküm halinde ne geliyordu ve bu mecliste okutulup e, kişinin milletvekilliği düşüyordu. Çünkü başka bir seçenek kalmıyordu yargı yolları açısından söylüyorum. Ancak seksen iki Anayasası'ndaki bu hükümden sonra anayasada e, bir kez değişiklik oldu. O da neydi? Ee, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı tanındı. Yani dolayısıyla kişiler kesinleşmiş mahkeme kararlarına karşı bile hak ihlalleri olduğundan bahis de Anayasa Mahkemesi'ne başvurma hakkı tanındı iki bin on yılında. Bu yeni bir değişiklikti. Sonra iki bin dört yılında da Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda bir değişiklik yapılarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne verdiği kararların Türkiye'deki mahkemelerin verdiği kesin kararlar açısından yeniden bir yargılama yolu olacağına dair bir kanuni düzenleme kabul edildi. Dolayısıyla biz de o dönem bu yasayı alelacele, yani daha doğrusu bu kararı alelacele genel kurula indiren e, başta Meclis Başkanı Sayın Şentop olmak üzere hepsine şöyle bir çağrıda bulunduk. Süreç tamamlanmadı. Bu kişilerin henüz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ve Anayasa Mahkemesi'nde görülen davaları var. Bu davalardaki süreçleri bekleyin. O da süreçler tüketildikten sonra ancak kesin hüküm haline gelir. Yarın bir gün Anayasa Mahkemesi çıkıp bir hak ihlali kararı verirse bu krizin içinden nasıl çıkacaksınız diye kendilerine açık çağrıda bulunmamıza rağmen tamamen siyasal konjonktür sebebiyle hukuku bir kenara bırakıp o mahkeme kararını meclise indirip okuttular ki geçmişte okutmadıkları ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Ve Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlallerinden sonra tekrar yeniden açılan dosyalar sebebiyle milletvekillerinin milletvekili düşmemişti. Şimdi burada da işte ilk önce Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Yerel mahkeme uymadı. Bu tabii bir yani hukuk fe- fecaati. Sonra Anayasa Mahkemesi biraz daha sert bir şekilde, yani benim verdiğim kararı tanımayacaksanız yani burada anayasadan bahsedilemez. Kararın doğruluğu ve yanlışını bir tarafa bırakıyorum. Ve burada şu örneği özellikle vermek istiyorum. Hatırlarsanız doksan sekiz yılında Refah Partisi kapatıldığı zaman o dönem yani en büyük partinin genel başkanı, başbakanlık yapmış, iktidarda olmuş bir parti kapatırken Sayın Erbakan bir gün sonrasında, yani Anayasa Mahkemesi kararının açıklandığı gün çıkıp bir basın toplantısı yaptı. Herkes işte Anayasa Mahkemesi'ne karşı hiddetlenip meydan okuyacak bir Erbakan beklerken o devlet adamı ve hukuk devletine olan inancı gereği de şöyle dedi. Dedi ki Türkiye'de Anayasa Mahkemesi en yüksek yargı oranıdır ve verdiği kararlar yasama, yürütme, yargı dahil olmak üzere herkesi bağlar. Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmak zorundadır. Velev ki vahim hatalar içerseler bile, ki Anayasa Mahkemesi'nin Refah Partisi kararı gerçekten vahim hukuki hatalar içeriyordu ve üzerine ciltler dolusu hukuki eleştiri yapılabilecek bir karardı. Ancak orada Sayın Erbakan işin mağduru olmasına rağmen anayasa, yani hukuk devletini ayakta tutmayla ilgili bir çaba, bir gayret içerisine girmişti. Bugün yani iktidar partisinin, yani Anayasa Mahkemesi'nin bir kararına muhatap olduğu zaman ortaya koyacağı tavra bir bakın. Bir de o, o zaman o günkü devlet adamı, hukuk devletine inancı olan bir Erbakan'ın tavrına bakın. Elbette Anayasa Mahkemesi de yanlış kararlar verebilir, hukuka aykırı kararlar verebilir. Ama bunun tekrar hukuk içerisinde çözülmesi lazım. Ben uygulamıyorum, yapmıyorum, oynamıyorum diyerek siz yani hukuk devletine olan inancı ortadan kaldıracak adımlar atmamanız gerekiyor. Dolayısıyla ben yani kişilerden bağımsız olarak söylüyorum. Bu Ahmet olur, Mehmet olur, Enis olur, başkası olur. Yani Anayasa Mahkemesi bir karar verdiği zaman velev ki vahim hata içerse bile bunun hukuk içerisinde düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu anlamda on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği bu yeni kararı da tekrar hukuka dönme, tekrar Anayasa Mahkemesi'nin e, kararların bağlayıcılığı noktasında da olumlu bir adım olarak görüyorum. E, inşallah bundan sonra tekrar Türkiye'de yani hukuka ve mahkemelere olan güvenin her geçen gün arttığı bir süreci hep beraber yaşamış oluruz.
Bülent Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum izleyicinize.
Çok teşekkürler.